Hepinize merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan pidesi tarifi vereceğim sizlere. Bunun için yedi su bardağı unum var burada. Ben üç dört tane kadar çıkarmak istiyorum. Ee, daha az un kullanabilirsiniz. Ee, unumun içine bir ölçek şöyle tuzumu atmak istiyorum. Şöyle inslant maya kullanacağım. Paket. Bunu boşaltıyorum. Bir yemek kaşığı kadar da şeker ilave ediyorum. Evet, bunları şöyle bir karıştırayım elimle. Şimdi ortasını biraz açalım. Bir bardak sütümüz var. Bir su bardağı kadar süt boşaltalım. Şöyle yarım çay bardağı kadar e, sıvı yağ. üç su bardağı suyum var benim burada. Şöyle boşaltıyorum. Ilık su olacak. Hepsini boşaltalım. Artık yumuşak bir hamur yoğurmaya başlayalım. Evet, hamurumu beş dakika kadar yoğurdum. Artık hazır hale geldi. Şimdi bir, bir buçuk saat kadar dinlenmeye bırakacağım. Ondan sonra tep-, tepsimizi alacağız. Sonra tepsi mayamızı vereceğiz. Evet, pide hamurumuz çok güzel mayalandı, görüyorsunuz. Şimdi şöyle biraz un serpeceğim. Toparlamak için şöyle bir hamurumuzu boşaltalım. Evet, hamurumuzu şöyle toparladık. Şimdi ben pidelik şeklinde şöyle bir pidelik olacak kadar kesiyorum. Evet, hamurumdan gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane pide hamuru çıktı. Bunları güzelce toparlayalım. Şöyle bir tanesini size göstereyim öncelikle. Şöyle elimizde yayalım. Biraz aslında oklava da kullanabiliriz merdaneyi. Şöyle hafiften. Hamur o kadar güzel kabarmış ki yani şu haliyle bile pufuduk pufuduk.
Çok da merdane kullanmak istemiyorum. Şöyle elimle de düzelteceğim. Şöyle bir kenara koyayım. Şöyle tepsimi aldım. İçine şöyle koyuyorum. Ve burada tepsi mayası vermesi için e, bekleteceğim. E, iftara kadar bekleteceğim ben. Yani bir yarım saat, bir saat beklettiğinizde artık yumurtasını kırıp şeklini verebiliriz. Pidelerimi şöyle güzelce hazırladım. Artık üstünü örteceğim. Şöyle beyaz bir bezle üstünü örteceğim. Arkasına isterseniz ince bir battaniye de örtebilirsiniz. Artık tepsi mayası vermek için bekletiyoruz. Bir tane ham, e, yumurtamı kırdım böyle bir kabın içine. Şöyle güzelce çırpalım. Evet, pide hamurumu görüyorsunuz. Çok güzel kabardı. Şöyle üzerine yumurtayı sürelim. Yumurtamızı sürdükten sonra artık elimizde şöyle şeklimizi vermeye başlayalım. İşin en keyifli kısmı bence bu. Evet. Şimdi artık biraz şöyle çörek otu serpiştirelim. Biraz da şöyle susam. Evet, artık fırına verebiliriz. Üzeri pembeleşene kadar fırınımızda pişirelim. iki yüz derece fırında pişirelim. Şimdiden afiyetler dilerim. Pidem nar gibi kızardı görüyorsunuz. Artık fırından çıkarabilirim. Evet, şöyle bezimizin arasına alalım pidemizi. Görüyorsunuz. O kadar güzel oldu ki dokusunu. Çok sıcak dokunamıyorum. Böyle kapatalım. Biraz dinlendirelim.